Herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber 6. sınıf Dinamo Soru Bankası'ndan mükemmel bir soru çözeceğiz. Hiç vakit kaybetmeden sorumuza geçelim. Buna göre hatanın düzeltilmesi için aşağıdakilerden hangisi yapılmalıdır? Aşağıdaki infografikte solunum sistemine ait bazı organlar ve bu organların özellikleri yazılırken bir hata yapılmıştır. Burun için ne demiş? İçindeki mukus ve kıllar ile havadaki toz mikroplarını tutar. Doğru. Yutağa bakıyorum. Burundan gelen havayı gırtlağa iletir. Doğru. Gırtlak içinde ses telleri ile ses oluşumunu sağlar. Bu da doğru. Soluk borusuna bakıyorum. Havayı akciğerlere iletir. Doğru. Bronş soluk borusunun kollara ayrılan kısmıdır. Bu da doğru. Akciğer. Burada akciğerleri göstermiş. Ne demiş? Küçük hava kesecikleridir. Bu küçük hava kesecikleri olan alveollerdi. Bunun yanlış olarak söylemiş. Hemen bakıyorum şıklarıma. Burun yerine ağız resmi ve özellikleri verilmelidir. Bu doğru yapılmıştı. Bu cevap değil. Gırtlak ve soluk borusunun özellikleri yer değiştirmelidir. Bu da değil. Bronş yerine bronşluk yazılıp resmi değiştirmelidir. Bu da değil. Akciğer yerine alveol yazılmalıdır. Cevap bu olacaktı. Alveollerde gaz değişimi gerçekleşiyordu. O zaman bir sonraki sorumuzda görüşmek üzere.